Esenlikler arkadaşlar, Fenerbahçe serimizin 29. bölümüyle karşınızdayım. Hemen bölüme geçeceğim ama bölümü geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlıca geçen haftanın, daha doğrusu geçen bölümde neler olduğuyla başlayalım. Önce Galatasaray deplasmanına gitmiştik. Galatasaray deplasmanında beklemediğimiz kadar iyi oynayarak 4-0 yendik. Çok da zorlanmadık. Hatta oyuncularımızı çıkardık. City maçı için daha zinde olsunlar diye. Daha sonra Manchester City karşısına çıktık. Manchester City bizi dövdü, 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 dövdü. Ya tabii aslında Çağlar iyi giderken ben oraya Skriniar'ı almak gibi bir hata yaptım sakatken. Yani Çağlar bir güven vermedi. Sonra Skriniar'ın olduğu yerde 4 tane yedik. Yani o da hoş olmadı tabii. Çağlar güven veriyormuş aslında. Onu öğrendik. İkinci yarı yediğimiz 4 golle elendik. Ya bir de tabii 2 hatta 3 3 3 4 topumuz da direkten döndü yani. Çok acayip şeyler de kaçırdık. Yani çok pozisyon girmedik yani. Girip kaçırdıklarımız da saçmalık derecesinde pozisyonlarda. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Önce Kayseri ile oynayacağız. Daha sonra artık formalite maçı. Bunlar zaten şampiyonumuzu ilan ettik. Sonrasında da gideceğiz Ankaraspor'la yarı final maça çıkacağız Ziraat Türkiye Kupası'nda. Yani zaten 3-1'lik bir avantajımız var. Büyük ihtimalle Kadıköy'de onları rahat bir şekilde yenip finale doğru ilerleyeceğiz. Zaten bir kupayı kazandık. İkinci kupa için maçı çıkacağız. Şimdi hızlıca kadromuzu seçelim. Evet. Maxim'in biraz yorgun. Yerine Oğuz'u koyalım. Talisca'yı koyalım Szymański yerine. Evet, şimdi kadrolar ekranda. Artık sen ligin sonuna geldiniz. Şimdi ben pek genel olarak daha şey olan, daha stabil olan bu taktiğimize çıkmayı planlıyorum. Evet, şampiyon Fenerbahçe Kayseri bizi kutluyor. Şampiyonluğumuzu kutluyor. Fenerbahçe'nin 20. şampiyonluğu. Şimdi Oosterwolde pası ver, tacı kullandı. Riquelme, Salih, İsmail'e, İsmail vurdu. Bilal Bayazıt kurtarıyor. Korner. Şimdi topun başında Salih var. Salih geliyor. Salih orta içeriye doğru uzaklaştırdılar. Talisca'nın kafası, Bilal Bayazıt rahat bir şekilde kontrol ediyor topu.
Bilal. Hoseyni. Hoseyni'den Borabia. Zeki şimdi araya girdi. Zeki'den Talisca. Talisca, Oğuz. Oğuz. Oğuz vuruyor. Bilal Bayazıt. Şimdi korneri kullanacağız. Salih topun başında. Salih. Orta içeriye doğru İsmail'in kafası ve gol. İsmail yüksek atıyor. Fenerbahçe Kayseri karşısında 1-0 öne geçti. Tekrar ediyoruz. Salih. Ortaya açtı. İsmail çok güzel yükseldi ve topu ağlarla buluşturdu. 1-0. Bakalım. Başakşehir Beşiktaş karşısında 1-0. Beşiktaş hani kaybetmeye devam ediyor son haftalarda. Hani Galatasaray puan kaybettiğini gören Beşiktaş fırsattan istifade kendi de kaybediyor. Salih. Sonra Bilal topu rahat bir şekilde kontrol etti. Bilal uzun oynuyordu. Diego Carlos'un önde kalıyor top. Diego Carlos, Salih. Salih'ten Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri döndü. En-Nesyri vurmadan önce harika bir müdahale Kayseri engelliyor. Salih şimdi. Salih'ten Oğuz. Oğuz. Oğuz içeriye Talisca'ya doğru. Talisca'nın şutunda Bilal'in önüne doğru çok rahat bir şekilde geliyor top. Kayseri güzel savunuyor. Yani çok istediğimiz o şutları çekmemize pek izin vermediler şimdiye kadar. Şimdi burada Mario Rui'yi değişikliği yapalım bir. Şimdi Salih'in önünde kaldı top. Salih vuruyor, Bilal Beyazıt kurtardı. Böyle yapalım. Dur Zeki'yi buraya alayım. Mert Müldür'ü böyle koyalım. Devam edebiliriz. Korneri kullanacağız. Şimdi Salih topun başında. Evet, oyuncu değişikliği yapınca bazen böyle pozisyonlar bir anda geçebiliyor. Salih orta içeriye doğru. En-Nesyri'nin kafası top dışarıda. Evet, bir oyuncu değişikliği daha yapalım. En-Nesyri yerine Edin Dzeko. Rodrigo Riquelme yerine de Dušan Tadic.
Fenerbahçe'nin Kadıköy'de 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Zeki Talisca'ya verdi. Talisca Çağlar'a. Çağlar İsmail'e. İsmail Talisca'ya bıraktı. Talisca gidiyor. Talisca, Oğuz, Mert Müldür, Mert İsmail'e, İsmail, Salih bıraktı Tadic'e doğru. Tadic uzaklardan vuruyor, top dışarıda. Kayseri'nin hala şutu bile yok. Yani toplu oynadığı %63 üstünlük bizde. Yani tamamen tek kale bir maçı çevirdik o durumu ama ne yazık ki Kayseri pek gol atmamıza izin vermiyor. Şimdi Kartal Kayra ile geliyor Kayserispor. Uzaklaştırdık tekrar Kartal Kayra'nın önünde. Kartal Kayra. Talisca aldı. Orada Kartal Kayra vuruyor ki 1-1 oldu. Al buyur buradan yak. Klasik Fener. Klasik ya. Sebastian, Maximin, tamam burada değişik yeter galiba. Daha çok çabalayayım beyler. Hücum ağırlıklı. Son dakika bir gol atarız da belki 2-1 olur. Diego Carlos şimdi. Carlos'tan Fred'e. Fred Mert'e. Mert. Mert uzun oynadı Dzeko'ya doğru Hoseyni. Karol. Orada Mert'in önünde kalıyor. Mert'ten Maximin'e. Alan Said Maximin orta içeriye doğru Tadic. Doğru Tadic'ten önce uzaklaştırıyor Ramazan. Ramazan pası verdi Canvier. Canvier'den Ramazan'a. Ramazan. Bahoken. Bahoken. Cardoso'ya doğru. Cardoso al topu gidiyor. Cardoso. Cardoso. Karimi. Karimi Ramazan'a doğru. Ramazan. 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 Salih girdi araya. Salih'ten Szymański. Szymański bıraktı Tadic. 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 Tadic döndü Salih'e verdi. Salih İsmail'e doğru. İsmail. İsmail gidiyor şimdi. İsmail Maximin'e. Maximin'in pası Dzeko'ya doğru. Yok, Salih önde kalıyor. Salih atıyor ve 2-1. Fenerbahçe 93 dakikada skoru 2-1 yaptı. Tekrar izliyoruz Salih'ten İsmail'e. İsmail çok güzel bir pas bıraktı Maximin'e doğru. Maximin'in pası orada Dzeko dokunmuyor ve Salih'in önünde kalan topu Salih çok güzel bir vuruşla ağlarla buluşturuyor.
Bu arada Beşiktaş da 3-2 yapıyor ve evet şimdi kupayı kaldıracağız. Kupa seremonisine geçtik. Kadıköy'de 2-1 kazandıktan sonra maçı. Evet. Kupa Livakovic'in ellerinde şimdi. Livakovic bir kupayı kaldıracak ve Fenerbahçe 2023-24 sezonu şampiyon, yani 24-25 sezonu diyelim şampiyon oluyor. Güncellemelerle aslında 24-25 sezonu gibi oldu. Şimdi evet böyle 23-24 sezonu. Orası biraz ilginç. Update yaptık, bir şey yaptık falan. Tarihler değişti. Neticede şampiyonuz. 23-24 sezonu şampiyon oldu. Güzel. Salih bir gol bir asistle maçın adamı olmuş. Yani gerçekten Salih hakkında birazcık konuşalım. Yani 37 maça çıkmış. İlk 11'inde 30 maça çıkmış. Bir golü var. Ama o da bu maçta galibiyeti getiren gol. Ve tam 12 asisti var. Yani bu adam 6 numara oynuyor. 6 numarada 12 asist. Ve yani gerçekten çok iyi. Tam belki bunların birçoğunu ligde yapmış ama hani ligde de olsa gerçekten Salih kendisine verdiğimiz parayı hatırlarsınız 15,5 milyon gibi para vermiştik Dortmund'a Salih için. Yani tamamen hakkını verdi. İsmail'le 3 yıllık bir sözleşme imzaladık. Oosterwolde ile bir kez daha bir konuşalım. Bak canım benim. Özür dilerim. Gel bak otur şuraya. Adam gibi oturup konuşalım ya. Gel. Gel al sana 3 al. Sana 2.86 veriyorum. Sana da 450 veriyorum. Gel bu işi halledelim bak gel. Tamam, al. Sana da 1 milyon veriyorum. Tamam mı? Bitti mi? Tamam. Heh. Güzel. Oosterwolde gibi adam nereden bulacağız? 5 milyon yapalım bir sözleşmeye gitsin. Yani güzel abi şu hala gelişmekte olan bir oyuncu. Yani şu özelliklerin olan bir oyuncu almak için vereceğim 10 milyon 15 milyon euro.
En az. O da en az. Ben maaşla verdim yani zaten burada tutmuş oyuncu. Şimdi artık Skriniar'ın da son iki maçı. Skriniar da gidiyor. Yani bu sezon iyiydi. Son maça kadar aslında çok iyiydi. Evet, bu bölümü bitirelim. Yani sonraki bölümde ayrılacaklar ve gelecekler as gibi yapabiliriz bir şeyler. Ya da ben bir bölüm özel şey yaparım. Hani sadece transferler, ne aldık, ne verdik, niye aldık, niçin aldık. Niye, kimi gönderiyoruz, niye gönderiyoruz gibi yapabilirim bir şeyler belki. Maçta böyle tam aslında ben şey istiyorum ya. Hani Çağlar buraya, Yusuf. Kondisyon maçı bu birazcık. Bakayım. Rodrigo oynamıyor mu ya? Ha, Rodrigo oynasın. Talisca dinlensin. O dinlensin. Tamam. Salih'in yerine Fred'i koyalım. İrfan Can'a da bir maç oynatmış olalım. İrfan Can da bayağıdır oynamıyor. Tamam, maça geçebilir miyiz şimdi? Geçebiliriz. Yani Kadıköy'de Ankaraspor'la birazcık artık yani 3-1 bir de bir avantajımız var. Formalite maçı aslında biraz. Şimdi Yusuf verdi pası Mert'e. Mert'ten İsmail'e. İsmail. İsmail. Sebastian Szymański. Araya girdi Doğukan. Şimdi Maximin alıyor seken topu. Maximin. Saint Maximin verdi İsmail'e. İsmail. Sebastian Szymański. Szymański döndü vuruyor ve gol 1-0. Sebastian Szymański atıyor. 1-0 önde Fenerbahçe. Tekrar izliyoruz Maximin. Pası verdi orada. İsmail'e. İsmail'in pası Sebastian Szymański. Szymański döndü vurdu ve topu ağlarda. Bura Recep'e veriyor. Recep. Abdullah'a. Buraya tekrar. Berk. İbrahim. Oosterwolde. Oosterwolde gidiyor. Oosterwolde. Oosterwolde pası verdi Rodrigo Riquelme'ye. Rodrigo Riquelme direkten dönüyor. Şimdi Cenk. Doğukan.
Cenk tacı kullandı. Bura, Muzaffer. Muzaffer Enes'e doğru verdi. Enes. Recep araya giriyor. Çağlar, Abdullah. Mert, Doğukan, Abdullah tekrar Recep'e doğru. Recep. Recep şimdi Livakovic'le karşı karşıya, Recep ve topu dışarı atıyor. Şimdi tehlikeli bir nokta, free kick kullanacağız. Topun başında Sebastian Szymanski var. Szymanski geliyor. Szymanski dışarıya. Maximin korneri kullanacak şimdi. Maximin orta içeriye doğru bir kafa vuruşu ama top ne yazık ki isabetsiz. Maçı devam ediyoruz şimdi. Bir korner daha, yine topun başında Allan Saint Maximin var. Haydi Maximin orta içeriye doğru. Bu sefer Yusuf En-Nesyri yükseliyor ve 3. golünü atıyor bu sezonki. 2-0 oluyor skor. İşte tekrar izliyoruz. Yusuf En-Nesyri böyle yükseldi ve topu ağlarla buluşturdu. Maximin de hanesine bir asist daha yazmış oldu. Evet, Ankara maçı devam ediyor şimdi. Yani ilk yarıda şu ana kadar aslında çok da zorlamadık. Yani çok zorlanacak bir durum da yok. İki kez geldik, rahat rahat iki tane attık. Şimdi Maxim bir korner daha kullanıyor. Bakalım. Orta içeriye doğru bir kafa daha. Yusuf En-Nesyri atıyor. Bir kafa golü daha En-Nesyri'den. Yani adamı durduramıyoruz. Adam yükseliyor atıyor, <laughs> yükseliyor atıyor, yükseliyor atıyor. İşte 3-0 Fenerbahçe Kadıköy'de Ankara'ya karşı öne geçiyor. İlk yarı bitiyor. İlk yarının sonunda biz de birkaç oyuncu değişikliği yapalım. Mesela Talisca'yı sokalım. Yeter. Bu kadar. Şimdi Mert Müldür. Maximin'e verdi Maximin. Maximin Anderson. Talisca 4. Talisca En-Nesyri önünde kalıyor top ve gol 4 oldu. Yusuf En-Nesyri atıyor. En-Nesyri hat-trick yaptı. Yusuf En-Nesyri. Adam bir maçta zannedersem kupada gol kralı olacak. Bu hızla devam ederse bu bölüm. İşte Talisca'nın kafası direkten dönüyor ve En-Nesyri boşta kalan topu tamamlıyor.
Cenk Ahmet şimdi tacı kullanacak. Enes. Enes, Abdülsamet. Doğukan'a doğru Mert araya girdi. Şimdi Maximin. Maximin gitmeye başladı orada. Maximin. Maximin. Maximin sıyrıldı. Maximin gidiyor. Alan Saint Maximin. Maximin döndü İsmail'e. İsmail. İsmail pası verdi. Oosterwolde. Oosterwolde Fred. Fred. Rodrigo Riquelme'ye. Rodrigo Riquelme attı, 5 oldu. 5-0 Rodrigo Riquelme. Fred'in asisti. Riquelme'nin golü. Tekrar izliyoruz pozisyonu. İsmail pası verdi Oosterwolde'ye. Oosterwolde'den Fred. Fred döndü. Pasını Riquelme'ye doğru verdi. Riquelme sağdan çok güzel bir pres edip ağları oluşturuyor. Fenerbahçe 5, Antalyaspor 0. Pardon, Ankaraspor 0. Antalya değil. Antalya nasıl aklımıza kaldıysa çıkartamıyoruz zihniyetimizden. Daha çok şey olayım beyler diyelim. Başakşehir'de zannedersem bir turdaki rakibimiz olacak. Bir sonraki turdaki. Yani Fenerbahçe Başakşehir olacak final. Şimdi Maximin orta içeri doğru. Berk Taşkın doğru tekrar Maximin al topu. Maximin Fred'e, Fred, İsmail, Çağlar. Çağlar'dan Mert'e. Mert, Yusuf, Yusuf Akçiçek. Yusuf verdi pası Rodrigo Riquelme'ye. Riquelme, Riquelme, Yusuf. Pası verdi Talisca'ya doğru. Talisca'dan önce giriyorlar Recep, Abdullah, Abdülsamet, Buğra. Buğra'dan Berk Karadağ'a doğru. Berk koşuyor orada. Berk orta içeriye doğru. Doğukan vurdu. 5-1. Doğukan İnci. Fenerbahçe 5, Antalyaspor 1. Tabii bir gol de attılar yani onlar da. Raşit, İsmail ama yani çok da önemli değil. Artık fark olmuş 8-2. Oosterwolde, Talisca. Yani birazcık eğlencesine oynuyor bizim çocuklar da. Talisca. Yani ligin son maçında bir anlamı yok. Hani bu maçın da pek bir anlamı yok. İşte En-Nesyri Talisca'nın olsa bir kez daha yüksek topu ağlarla buluştu 6-1. O yüzden bizimkiler de birazcık skor katkısı yapalım <laughs> demişler anladığım kadarıyla. Dördüncü golünü attı. Yani En-Nesyri bu maçta.
Yani dediğim gibi aslında yani tek somut hedef aslında Ziraat Türkiye Kupası finali kaldı. Yarı finalde zaten 3-1'lik bir avantaj var. Ligde zaten bir anlamı yok. Şampiyonlar Ligi'nde elendik. Recep orada free kullanacak. O yüzden daha böyle eğlenceli dakika geçiyor birazcık maçlar Fenerbahçe için. Orta içeriye doğru Buğra Koşal 6-2 oluyor. Peki Recep'in ortası. Buğra kafasını vuruyor ve 6-2. Ve artık maçın sonuna geldik. Fenerbahçe 6, Ankaraspor 2. Fenerbahçe maçı da kazanarak Ziraat Türkiye Kupası'nda finale kalmayı başarıyor. Evet arkadaşlar. Maçı da kazandık. Ziraat Türkiye Kupası finale kaldık. En-Nesyri'nin 4 golü var. Gördüğünüz gibi önümüzde bir Bodrum maçı var. Bir de Ziraat Türkiye Kupası maçı var. Sonra artık sezonu bitiriyoruz. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Son bir şeye bakacaktım. Trabzon ne yaptı ya? Trabzon Avrupa'da ne yaptı? Avrupa 16'da çeyrek finalde evet, 3-2 yenilerek elenmiş çeyrek finalde. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu sezonun artık son bölümü olacak bir sonraki maç. Ziraat Türkiye Kupası final maçı çıkacağız. Ligin son maçı olacak ama pek bir anlamı kalmadı zaten artık. Biz şampiyon olduğumuz için 2 hafta öncesinden. Bakalım. Bir tek Galatasaray Beşiktaş arasında bir ikincilik mücadelesi var zannedersem şu an. Yani ligde o önemli. Tabii bir de Avrupa'ya kim gidecek var. Evet. Bir sonraki bölümde ligin finali ve Ziraat Türkiye Kupası finaline çıkacağız. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Esenlikler. Görüşmek üzere.